Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu İsmail Balaban yarışmada nişan attıktan sonra gönlünü İlayda Şeker'e kaptırdı. Uzun zamandır birlikte olan çift ikinci düğünü Antalya'da yaptı. Hiçbir masraftan kaçınmayan çiftten İlayda Şeker'in gelinliği olay olurken düğünde paralar havada uçuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Survivor şampiyonu İsmail Balaban yarışmada nişan atarak gündeme gelmişti. Balaban yarışmadan sonra ise Survivor yarışmacısı İlayda Şeker ile aşk yaşamaya başlamıştı. Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu ve baş pehlivan İsmail Balaban uzun süredir birlikte olduğu İlayda Şeker'le nişanlanmıştı. İsmail Balaban ve İlayda Şeker Kapadokya'dan sonra ikinci düğünü Antalya'da yaptı. Çiftin nikahını Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek kıydı. Survivor'ın eski yarışmacıları Batuhan Karacakaya, Aleyna Çalışkan gibi eski yarışmacılar da arkadaşlarını düğünde yalnız bırakmadı. Çiftin düğününde hiçbir masraftan kaçınılmadı ve düğünde paralar havada uçuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.